Avrupa Hun Devleti yıkıldıktan sonra Avrupa'daki Türk varlığı sona ermedi. Hatta tam tersine artarak devam etti. Hunlardan sonra Avrupa'ya ilerleyen ikinci büyük göç dalgası Avarlardı. beş yüz altmış iki yılında Tuna bölgesine ulaştılar. Bu coğrafyadan Avrupa içlerine kadar yayıldılar.
Bizans İmparatorluğu'yla e, Türk boylarının ilk temasları beşinci yüzyıla denk geliyor. Hunların Karadeniz'in kuzeyinden Balkanlara inmesi ilk adımı teşkil eder. Hunları takiben Avarlar, e, Avarları takiben Bulgarlar, sonrasında Peçenekler, Uzlar ve Kuman Kıpçaklar e, Tuna'yı geçerek Karadeniz'in kuzeyinden e, Balkanlara doğru ilerleyip Tuna Nehri'ni geçerek Bizans İmparatorluğu'yla e, temasta bulunmaya başlamışlardır.
Bir taraftan Slav kabilelerini hakimiyet altına alırken, diğer taraftan da Bizans'ı vergiye bağladılar. Birçok Avrupa şehrine akınlar düzenleyip kuşattılar ve Bizans'ın önemli sınır kalelerini ele geçirdiler. Avarların altın açısından zengin oldukları bilinmektedir. Arnavutluk'ta bulunan Prostovast hazinesi Avarlara aittir. Yine Avarlara ait binlerce mezar ve bu mezarlardan çıkarılan çeşitli arkeolojik buluntular Macaristan'dadır. Buluntulara göre Avarlar özellikle savaş aletlerinin yapımında ustaydılar. En önemli silahları ok, yay, zırh, kılıç ve mızraktı. Onlara okçu süvari bir halk denirdi. Avarların kılıçları çok ünlüdür. En önemli özelliği iki tarafının da keskin olmasıdır. Kılıç kınları ise altın levhalarla süslenmiştir. Üzengiyi Avrupa'ya Avarlar getirdi. Ayrıca mızrak, zırh ve kıyafetleri Bizans tarafından benimsendi. Avarlara ait mezarlardan çıkarılan eşyalarda hayvan mücadele figürleriyle bitki resimleri en fazla rastlanan motiflerdir. Figürlerin bolca resmedildiği eşyaların başındaysa kemerler bulunur. Şöhretin göstergesi olan kemerler altından yapılırdı.